Haydar Kerrar, Dagmad Nebi İmam Ali. Resulullah dedi, Ali'nin ve Fatıma'nın ismi geçince ağlayın, ağlamıyorsanız ağlamışları taklit edin. Neden? Onlar çilelidir çünkü. Kapısı çaldı İmam Ali'nin. Kimdir gelen? Ya Ali, ben yetimim. Bana Medine'de kimse bir şey vermedi. Sen ki Arap'ın efendisisin ya Ali. Bana Allah namına verecek bir şeyin yok mu? İftarlığını verdi. Ertesi gün yolda kalmış geldi. Ona da verdi iftarlığını. Ertesi gün miskin geldi bir tane. Ona da iftarlığı verdi. 3 gün boyunca aç kalmışlar. Fatıma'dan beraber sadece su içmişler. Başka bir şey yememişler. Namaza gidip gelemiyor, takattan düşmüş. Cebrail bir ayet getirdi. Ve yut'imûne ta'ame ala hubbi miskinen ve yetimen ve asira. Onlar iftarlıklarını miskinle, yetimle, yolda kalmışla paylaştılar. Canları çok çekiyordu ama verdiler. Ne dedi ayetin devamı? Biz sizi Allah rızası için doyururuz. Sizden bir karşılık da beklemiyoruz. Ya Resulallah, Ali'nin hatırını sor. Oruçluk yemeğini 3 gündür fakirlere veriyor. Kendisi aç susuz oruç tutmuş. Resulullah İmam Ali'nin haline ağlıyor. Ve geldi boynuna sarıldı. Alim dedi. 3 gündür aç oruç mu tutuyorsun Alim? Bak Allah senden bahsediyor. Allah hakkında ayet indirmiş Ali. Rabbim oruçlarımızı İmam Ali'nin orucuna benzetsin. Rabbim tutacağımız oruçları dergah-ı izzetinde kabul eylesin.